merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pesin One Two'nun bölümüne hoş geldiniz. Maç Kagliari, Kagliari ile oyun planı. Oyun planı yapmamıza gerek yok. Başlayalım. Abi. Eğer gol olur, gol atacaksak Sümüz var. S. Perfect <Sessizlik> 2021. Yani 2022. Oy. Bentancur. Birazcık şu hakemin sesin Hakemin sesi fazla. Ha, bu Çok iyi. Hop, Pjanic yok, alamadı. Pjanic koşuyordu. Ah. Sızıçini. Sızıçini. Kuadrado ya. Kuadrado'dan. Kuadrado giriyor orada. Oha. Oha. Cristiano Ronaldo. Öyle bir şey bir şey. Ben tankur. Ah, su. Hareketimizi de yapak şuradan. <laughs> güzel, güzel. Cagliari karşı Juventus. Dakikalar 12. Delight. Ben Banger. Devil Adam ben. Allah. Bana <laughs> Hayır. Uy. Direkten çıktı. Sizi Sizi çiğni. Dibala. Hocam bunlar da faal yaptırtmaya çalışıyor yani orada. Koş o zaman yani. Faali gördüm. mü koşacaksın. Hop. Hop. 호장명이가요라야 야? 와! 디발라 마투이디단 히고야. 히고야. 오수 Pozisyonun tekrarı. It's late for a pop. Ui, Bakalım koşarak çalım atabilir miyim? Dibala'ya. Ronaldo. Oh, Uy! Güzel atıyor ama güzeldi yani. O güzel. Dakikalar 30. Matudi, Matudi, Matudi. Hop. Uy. Matudi'den güzel aldı ama. Matudi de iyiydi şimdi. Hakkını verek. Ne? Hop. Hocam. Bırak tuttu bu ne yani? Ronaldo'yu hiç kimseyle değiştirmem. Chat. Higo'ya Higo gidiyordu. Ben tankur Ben tanku. Uy.

Allah ya orada QD yapacaktım Gol olacaktım kadar yani Açtı çünkü <laughs> Ne Kendi kaleme gol attım lan Oğlum bana Seni Bakayım Oradan evet almıştık <laughs> Lan ya neyse biz kendimizi. en azından 3 biz yeniyoruz yani. Gol atacağım. Telafi etmenin yolu budur. Aha, ikinci araya. Dedim torpil geçtim, bir gol atsınlar dedim yani. Hocam faun yani kırmızı kart. Bakayım. Hangi kartı vermişler? Oha kart vermemişler. Uyarı direkt. Heh. Bu ayakta olmaz. Dibalanın ayağı uygun mu? Aynen uygun. Uy olmadı ama. <laughs> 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 ben Ronaldo. Oh, <laughs> <laughs> wait for it. Oha, oğlum Banuç öyle bir ilerledi ki çalıma çalım açalım dedi. Ar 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 ar! Huu. Penaltı kesim kesim penaltı. Oo! Oh. Quadrado oyundan atılmış lan. Dur oyun planı. Ana! Sabek bek yok lan. Dur o zaman şunu çöpe atak. Hayır, hayır. sağ bek Ronaldo değil. yaparız. Şimdi. Yok. Stoper şöyle. Yanında durursun birazcık. Allah. Hayır. Higo'dan. Higo'ya. <laughs> o nasıl bir şeydi lan. O Fal fal fal. Hocam ne yaptı ya? O da bana kafa attı. O da bana kafa attı yani. Hayır! Azalı azal hit. Azal hit. Hayır. Ah, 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 ah. Oh! <laughs> Kulağım sağır oldu lan. Seyirci öyle bağırıyor ki yani. Golü çevirmeliyiz. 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 Gol yememeliyiz. Hocam kaydı ya. Hocam ne yaptım ben şimdi? Ona kaymadım. Babir'in suçu var. Şimdi yalan atmayayım. Suçu var. Ne yaptım ki orada ben? <laughs> oh. hayır, hayır, hayır hayır hayır. Hayır hayır Bari beraber e bitseydi ya. son şansım bu. Dakikalar yetmiş. Dondurmalar bitmiş. Oh! Hadi değerlendir. Ya. Sen değerlendirme işine ya. çıkarmam yani imkansız. Ronaldo. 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 Hayır. Ho oh, ha ha. İyi ki öyle kaymışım ha. Var ya kaymasaydım goldü. Kaymasaydım.

Banachi, di Dibala. Hadi Dibala bir şeyler bekliyoruz senden. Bir şeyler bekliyoruz senden. Aa, kaymak istiyorum şu kaleci. Hadi Dibala hadi bir, bir şeyler yap. şimdi kaleme gol atmasaydım yeniyorduk maçı be. Dan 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 dan. Don don don. Dakikalar 90. Ya evde yoksan. Diğer ki maçımız kimleymiş? Diğer ki maçımız Pordenone neyleymiş? Acaba takım rotasyonu birinci bölüm. Hıh. Buradan Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu videoda PES oynadık. Ee, o kadardır. Öyle oynadık. Hadi bay bay. Goodbye. Öyle.